Sabunum düştü. Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda doktor ile şöyle bir perk dizilimi ve eklenti dizilimi yaptım. Arkadaşlar hemen amacımızı söyleyeyim. Bunlar şimdi J çeki hem daha hızlı ve ufak olarak böyle çıkacak ekrana ve daha yavaş yapacaklar arkadaşlar. Böyle bir build. Hemen eklentilerimiz böyle. Avcının ninnisi, palyaço korkusu, ecel korkusu, umut kırıcımız var arkadaşlar. Eklentilerimiz de böyle. O zaman hemen oyunumuza geçelim. Hey, oyuna geçmeden önce bir like at, ondan sonra geçeceğiz hadi. Kurbanlar büyük ihtimalle şu tarafta arkadaşlar. Hemen o tarafa doğru gidelim. Patlama yapalım. Güm. Hop. Oğlum ne yapıyorsun? Hayır. Arkadaşlar bakın, bunlar insaf etmeyin, etmeyin. Bunlar ölmeye mahkum. Ölecekler arkadaşlar bunlar. Hemen oha oğlum siz. Yürü lan. Güm. Güm. Geliyorum. Aha. Açık maçlarda 1000 metre düş. Obale. Gitti mi? Oğlum nerede bu? Aa burada bir daha var. Güm. Onu bana. Geliyorum. Güm. Güm. Ya hayır ya. Arkadaşlar totemimi kırdılar. Totemimi kırdılar. Totemim gitti. Sabunum düştü. Bak bak tipe bak. Geliyorum bekle. Hop. Güm. Aha diğeri de burada. Bak nasıl kaçıyor. Eşeğe bak. Hop. Hop. Ya abi ben bunu niye grableyemiyorum? Çok kötü. Aldım seni. Gel. Salağa bak. Oho. Arkadaşlar çok hızlı ve kolay bir maç geçiyor şu an. Sen ne yapıyorsun lan bıldırcın? Hop hop hop. Gel bakayım. Sen şöyle bir elektriklen. Ha, burada mı? Allah Allah. Dur şunu bir patlatalım. Ya da şurada patlatalım. Heh. Demek benden izinsiz burada heal partisi dönüyor. Hayırdır oğlum? Ya mal. Senin ağzına sıçayım ben. Senin kalıbını tövbe tövbe. Yok ebesinin nikahı amına koyayım. Oradan ben nasıl düşüreceğim? Bak tipe bak tipe. Geliyorum dur. Sağdan gittiler. Şöyle. Önlerine çıkayım. Ne haber lan bıldırcın? Bir daha. Bir daha. Hop. Tamam. Sonra hop güm. İşte bu. Kaldır abi. Oğlum senin ağzına sıçarım bak. Ağzına sıçarım senin. Şiş köpek. Bakayım sen neredesin? Senin ağzına sıçmaya bir geleyim ben. Buradasın. Hop bak şimdi. Bak. Hop. Gelmiş say beni. Saymadın.
İçeri mi döndün? Bunu mu kurtarıyorsun? İçeri girdin. Tamam. Öldün. İşte bu. Benim adım Body Keremizm. Oğlum sen orada ne yapıyorsun? Eşek başımsın oğlum sen. Seni de bir geberteyim de kafanı keseyim ben senin. Ne yapıyorsun lan dolapta? Bunda mısın? Bak işte. İbneye bak ibneye. Nereye gittin? Hop. Yetiş. Yetişmedi. Hop. Hop. Bir daha. Bir daha. Ama oğlum bağırdı, nasıl olmadı ya? Hop. Hop. Tamam. Oğlum. Bu iyi oynuyor. Dur. Hop. Atladın mı? Atlamadı. Paleti devirecek. Aynen. Atladı. İşte bu. İşte bu. Hemen. Lan ben buna niye mori çekemiyorum? Şunun ikinci feyze geçmesi mi lazım? Dur geçsin de öyle çek. Ya da al bunu abi. Sıçarım morisine. Git geber lan it köpek. Hemen diğer maça geçelim. Evet, oyunumuza girdik. Her videoda en az bir tane çıkacak bu harita. Allah'tan ama Eylül'ün haritası çıkmasın. Aman aman. Bu haritaya ben razıyım. Seviyorum bu haritayı. Cansın, canansın. Şimdi böyle bir tane patlatalım abi. Ama burasınız. Arkadaşlar elektrik patlatacağız. Yanlış anlamayın yani. Başka bir şey <laughs> patlatmıyoruz. Sağdan biri koştu. Ya amına kodum Steve. Şu bağıran Steve şey yapmış. Hop. Sen ne yapıyorsun lan burada? Lan oyunda Kürt var. Neyse dur. Yani adamın adı Kürt arkadaşlar. Kürt. Hop. Atladı. Hop. Hop. Tamam. Çok güzel oldu. Şimdi şu jeneratörü bir vuralım. Yapılıyordu çünkü. Sonra o tarafa gideceğim. Eşeğe baksam nasıl bitirdi ya. Burada biri var da. Neyse kurtaracak onu. Hop. Tamam buradasın. Gel buraya gel. Ace mi o? Kürt bu Kürt. Hop. Ulan. Geri gider zannettim. Devirme. Abi devirme ya. Geliyorum Kürt. Şöyle yeter mi buradan? Hop. Olmadı. Neyse az yaklaşalım ya. Bir şey devirmesin buradan. Abi nasıl oluyor ya? Hop. Hop. İşte bu. Kaçamazsın benden. Benim adım Doktor. O burada da palet var. Şuna vur abi. Şunu patlatalım, neredeymiş öğrenelim. Oğlum buraya kaçmış. Bak Steve'e bak Steve'e. Bu nerede? Aha. Oğlum bizim adamı kaybettik. Neyse bunu kovalayayım. Lan sen gel buraya gel. Sen hayırdır gözümün önünde jeneratör yapıyorsun? Hop. Ya abi nasıl oluyor ya? Oğlum soldan mı?
Allah Allah. Gel buraya gel. Hop. Tamam. Killer şey paletini almam iyi oldu. Ama bu oğlum bu nereden gitti? İzde bırakmıyor az önce. Tamam. Önüme çıktı. Tamam. Çok güzel. Hop. Var mı birisi? Alalım bunu hemen. Ay, hop. Güm. Şimdi şu tarafa doğru yapalım bunu. Aha burada. Abi gördüm seni. Gel buraya. Atlama oradan. Atladı. Nereye gitti? Düz gidiyor. Geliyorum. Bekle beni. Kürt Ace. Tam düştün oğlum sen. Oha. Bu video neyse biraz deliriyorum arkadaşlar. Beni affedin. <laughs> Neyse şunu buraya oturtturalım. Hop. Güm. Şuradaki jeneratörü de bir tane patlatalım. <laughs> Ya abi ya. Oradaki jeneratör yapılmıyor. Bir tane daha patlatalım arkadaşlar. Oo, ana binadalar o zaman. Burada patlamıyorsa. Ulan ben bu videoyu niye bu kadar patlamayla ilgili konuştum, neyse. Zaten elektrik patlatıyoruz arkadaşlar. Başka bir şey patlatmıyoruz yani. Ne yapıyorsun lan fırıldak? Hop. Atlayacağım mı? O tam ezber oynamadı. Aşağıda inmedi. Geliyorum bekle. Oğlum nereye gitti bu? Buradan gitti. Ha bir daha oradan gidiyor. Tamam. Atlayamaz pencereden ama burayı kapatır. Tamam aşağı atladı mecbur. Hop güm. Kafasına sıçarım böyle adamın. Ya Steve ne oldu? Biri mi seni? Tövbe tövbe. Arkadaşlar biri Steve patlatıyor demek ki. <laughs> Biz de bunu patlatalım. Totemimizi bulmamaları çok iyi oldu şu an hala. Artık şu Steve'in icabına... Bu Ace değil mi bu? Ace aynen. İcabına bakalım bir. Hop. Geldim. Gel lan buraya. Kürt. Güm. Geliyorum. Geliyorum. Hop. Tam atlayamazsın daha. O kıvrağı var. Geldim. İşte bu. İşte bu. Kır abi şunu. Tamam. Hop. Tam bunun medkiti var. Bu kurtaramaz. Bir bok yapamaz bize. Bunu da şuraya asalım hemen. Gelme lan peşimden. İt. Köpek. Tipe bak tipe. Oğlum totemi nereden buldun oradan ya? Totemi kırdı. Şu bir tane daha yap. Olmadı. Tamam oraya gitti. Oğlum. Hepsinde kıvrağı var. Hop. Hop. Tamam atlayamazsın. Güm. Atlama. Gerçi tamam atla. Nereye gidiyorsun? Hop. Abo. Hop. Tamam. Şurada palet malet yoktur inşallah içeride. Var mı? Yok tamam. Çok güzel. Öldün. Hop. Güm. Adamı gümletirler böyle. Buradaki kancayı yine asalım. Oğlum bu kanca da bir sürü insan açtım ha. Neyse. Şunu bir patlatalım <laughs> arkadaşlar. Tamam. Onun tepe... Aha. Burada biri var. Aha kurtarmaya gidiyor. Kürt Ace. Hop. Ace'e uçalım hemen.
Hop ale. Pencereden atlar mı? Hop vurduk, tamam. Sağ taraftan çıktım dışarı, çıktı. Gidiyoruz. Ceddin deden, ceddin baban, hoppa. Tamam, deviremezsin onu. Öldün. Benim adım Keremizm lan. Abi ya. Oraya gidiyor. Geline gel. Oo, bu jeneratör de bitmek üzere. Ama her türlü zaten ben kazanacağım maçı da. Hadi neyse. Hop, geldim geldim. Korkma. Hadi. Yetiştim. Oğlum atlar sandım. Tam atlayamayacaksın ki. Palet yoktur inşallah. Ya abi her tarafta palet var. Geldim. Hop işte bu. İşte bu. Şunu kır abi. Bunu da hemen şöyle asalım. Arkadaşlar kılıç mıdır nedir bu? Çok efsane bir kılıcım var ha. Baksanıza hop. Ne oldu lan? Ne tokatlıyorsun lan beni? Bak bu da orada. Hayırdır oğlum? Ne ara baba oldunuz oğlum? Şehrin babası biz. Aa. <laughs> Ufak rolleniş. Bak bak Steve. Bekle geliyorum Steve. Gerçi bot bu. Hop. O 22 santim zurna döneri de astık. Şöyle. Ne yapıyorsun lan? Devirinde ne bok yiyeceksin? Eşek bot. Hop. Güm. Arkadaşlar çok kolay ya. Kesinlikle. Neyse şuna mori atalım. Hop. Alın size mori izleteyim arkadaşlar. Doktorla adamın kafasını yakıyoruz. Koparıyoruz. Kafalarını yarıyoruz. Oh. Köfteye döndü. Dişlere bak dişlere. Göte bak. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar gördüğünüz üzere güzel bir build'ti doktor adına ve iki maçta da kurbanların hepsinin kafasını kopardık. Hepsini geberttik arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz.